Disiplin ve nizam.
Ölüm kalım savaşımız bir adım uzakta.
Sana suyla balığın hikayesini anlatmış mıydım?
Yeri göğe, göğü yere katıp yollarını keseceğiz.
Osmanlı donanması orada olmayacak.
Tek ve bir olmalıyız. Eğer tek bir yumruk olmayı başaramazsak bütün parmaklarımız kırılır.
Ateş! Bana Baltaoğlu'nu getir.
Hain! Bu kez kellen gövdende kalmayacak.
Artık birlikte çok daha güçlüyüz.
Masalın sonunu merak etmedin mi?
Başı gövdesine ağır gelenin yeri yastık değil, sengi ibrettir.
Mehmed, Fetihler Sultanı, Salı günü T R T bir'de.